Number One Türk T V ekranlarından herkese merhaba. Bir numara magazin başladı ve bugün gündemde çok farklı, çok özel konular var. Kesinlikle kaçırmayın diyorum ve sizlere merhaba diyorum. Merhaba Esma.
Merhaba.
Efendim evet, e, gerçekten bugün farklı bir konuyla başlayalım. Değişik bir konu olsun dedik ve hamilelik. Evet, birçok kadının hayalidir. Ziynet Sali de hamilelik konusu hakkında konuşmuş. Peki Ziynet Sali hamile mi? Önce bir haberimizi izleyelim.
Uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Ziynet Sali'den hamilelik açıklaması. Şarkıcı Ziynet Sali geçen yıl dünya evine girmişti. Sali, sosyal medya hesabından hakkında çıkan hamile haberlerine açıklık getirdi. Erkan Erzurumlu ile geçen yılın Eylül ayında dünya evine giren Ziynet Sali, Girne'de yapılan törenle mutluluğunu taçlandırmıştı.
Evet.
Karantina dönemini eşiyle birlikte geçiren ve zaman zaman sosyal medya hesabından yaptığı canlı yayınlarla da takipçilerinin karşısına çıkan Ziynet Sali, kendisinden on yaş küçük eşiyle mutlu bir tablo çiziyor.
Sonsuza dek. Evet.
Sali, sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu ve hakkında çıkan hamilelik haberlerine açıklık getirdi.
Hoş geldin yazıma kışıma.
Evet, Ziynet Sali geçen yıl Eylül ayında evlenmişti. Evliliği de mutlu gidiyor değil mi Esma?
Hı hı, gayet güzel gidiyor ve ben bunu e, bu haberi kötü buluyorum ben.
Neden?
Yani belki çocuk sahibi olmak istiyor. Şu an tedavi sürecinde ya da ne bileyim e, böyle bir planı yok.
Hmm.
Ya da çocuğu olmuyor. Yani böyle e, zaten sorun orada başlıyor.
Her evlenenden bir çocuk bekliyorlar zaten değil mi? Evet.
Önce anne babalar başlıyor. Sonra e, aile eşrafı, aile meclisi, işte kankası, kuzeni.
Evet.
Ya size ne kardeşim? Yani hani belki olmuyor. Olmuyor belki.
Olabilir.
Bir tanesi e, bir futbolcu eşi.
Belki tedavi görüyor.
İsmini hatırlayamıyorum şu anda tam. E, kızcağız açıklama yaptı biliyorsun iki ay önce. Dedi ki olmuyor benim çocuğum yani. Beni adam böyle kabul etti dedi. Yani ne kadar çok konuşuyorsunuz dedi.
Evet. Fazla üstüne gidiliyor.
Bana dedi şiddet uyguluyorsunuz dedi. Şimdi hanımefendi kırk altı yaşında Ziynet Sali. Maşallahı var, çok güzel.
Çok.
Çok beğeniyorum kendisini. Bir kere çok seksi.
Evet.
Ses rengine zaten söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Evet.
E, bu arada hep albümlerini daha önce Sinan Akçıl'la yapıyordu. Sinan Akçıl'dan çok fazla e, beste alıyordu ama şu son iki üç albümünde çok fazla göremiyorum ben. Daha çok e, Ozan Çolakoğlu'yla çalışıyor galiba.
Evet, şu anda Ozan Çolakoğlu'na döndü. Hı hı.
Evet, e, Sinan Akçıl da bir gerileme yaşıyor zaten. E, en son Sibel Can'ın bu bayramda çıkacak albümüne birkaç tane birkaç tane şarkı verdi.
Bunu evliliğe mi bağlayacak şimdi?
E, çok da merakla bekliyorum onu ama e, bu arada Ziynet Sali bir single yaptı şu anda.
Evet, yaptı.
Hemen akabinde böyle bir şey çıkmış olması da birazcık da bana böyle e, hani reklam gibi demeyeceğim de hani böyle dikkat çek, hani dikkat çekmek için diyeceğim ama hani bu olayla hani çok da çok da böyle çok da böyle hani e, örtüştüremiyorum ama e, densizlik e, diye nitelendiriyorum ben bunu.
Ha, sen ona bağlamaya çalışıyorsun. Şimdi oldu. Single'ım da geliyor falan, hamile de değilim <laughs> şeklinde. Yani evet öyle oluyor.
Hani belki olmuyor.
Ya artık insanların hakikaten evlilik yaşı da değişti, doğum yaşı da değişti. Eskiden on sekiz yaşında evlen.
Ama işte kırk altı yaşında öyle şak diye olmuyor yani. Biraz böyle yardım gerekiyor.
Yani şak diye olmuyor, evet. <laughs> Bir tedavi süreci gerekiyor olabilir diye düşünüyorum ben de açıkçası.
Tedavi demeyelim de aslında e, bir trafik var ya, o trafiği açmak gibi değil.
Hayırlısı diyelim, inşallah olsun, neden olmasın.
Ama bir şey daha söylemek istiyorum ben sana. Ee, yani artık yirmi yirmi beş ya da yirmi yedi yirmi sekiz yaşında bir kızcağızın da artık normal yolla e, çocuğu olmuyor ki. Yediğimiz o hormonlu gıdalar olsun, yaşam yaşam stilimiz olsun, bir takım kötü alışkanlıklarımız da var yani.
Hakikaten öyle yani çok arkadaşım var çevremde gerçekten. Evet, evet.
Şimdi hani e, ekran başı anlıyor zaten ne demek istediğimi. Artık öyle bir hal almaya başladı. Ne diyelim? İnşallah Ziynet Sali'nin belki böyle bir hayali varsa eğer, e, gönlünce olsun diyorum. Ve e, çocuk...
Yani sonuçta istiyorsa inşallah bu hayali gerçekleşsin.
Aynen.
Bir de ben şeye de çok iyi bakıyorum, çok pozitif bakıyorum. Yani çocuk sahiplenme, illa çocuğunun kendinin, kendi çocuğu olmasa da olur.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir yerden çocuk sahiplenilebilir, evlat edinilebilir yani.
Bence, bence o daha, o daha anlamlı bence.
Evet, çok güzel bence. Ki yapan çok var, Türk var yani.
Evet, özellikle bunu Nilüfer yaptı biliyorsun.
Evet.
Ve kendisini saygıyla selamlıyorum buradan. Çok da seviyorum kendisini.
Çok fazla insan var, evet.
Ee, değil mi? Yani.
Çok da keyifli, güzel bir şey bence olabilir, neden olmasın diyoruz. Ve geçiyoruz ikinci haberimize. Evet, biz evliliklerin aile içerisinde, kurum içerisinde yani güzel gittiğine inanıyoruz. Baktığında, dışarıdan bakıldığında çok da güzel evlilikler var gerçekten ama ailenin içine girildiği zaman kişiler anlaşamıyor olabilir, farklı sorunlar yaşıyor olabilir. Sanatçı olunca da alenen ortaya çıkıyor ne yaşanıyorsa. Dilerseniz bir sarsıntı varmış evlilikte. Hangi sanatçı nasıl evliliği sarsılmış? Önce haberimizi izleyelim, ardından yorumumuzu yapalım.
Mehmet Aslantuğ Arzum Onan aşk tazeledi. Bir süredir sıkıntılı haberlerle mücadele eden Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan çifti kem gözlere inat mutluluklarını paylaştılar. Sosyal medya hesabından eşi Arzum Onan'a teşekkür eden Aslantuğ şu paylaşımı yaptı.
Gün olur, izin verdiğiniz kadar istismar edilmeye razı olursunuz. Gün olur, verdiğiniz o izin için çok pişman olursunuz. Aşk, sanat, siyaset veya ticaret hiç fark etmez. Erkeksiniz ya da kadın, kolunuza giren de kadın ya da erkek, yine fark etmez. Dönüp iyice bir daha bakın. Ya değer aşılamak için oradadır ya da değerinizden aşındırmak için. Anlamak sandığınız kadar zor olmayacak. yirmi altı yıldır bu garibin dünyasına kattığı her şey için minnettarım diye paylaştı. Eşinin romantik paylaşımına cevap veren Onan, yirmi altı yıldır bana yaşattığın her bir saat için teşekkür ederim. Yüreği güzel sevgili mesajını paylaştı.
Evet, bir süredir evliliklerinde kara bulutlar dolaşıyordu. Kimin? Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan'ın. Peki neden? Neden Esma?
Ya Mehmet Aslantuğ çok çok eski böyle yani Arzum Onan'dan önce otuz sene önce diyebilirim yani.
Hı hı.
Hani e, bir ilişkisi böyle bir kızcağız böyle bir çıktı konuşma yaptı filan. Çok da böyle merak etmedim, ne yalan söyleyeyim yani. Hani geçmiş artık mazi yani. Geçenlerde bu e, bir kadıncağız vardı. Orhan Gencebay'ın da Orhan Gencebay'ı benden çaldı falan diye böyle bir çıkış yaptı Sevim Emre'den için.
Hmm. Evet.
Onu da mesela ben çok ciddiye almıyorum. Artık elli sene geçmiş üstünden. Yani neyi konuşuyoruz?
Geçmiş geçmişte kalmıştır.
Geçmiş geçmişte kaldı yani.
Neyi tartışıyoruz?
Sen zaten iyi bir şey olsaydın bu adam...
Hani Arzum Onan ne diyecek? Mehmet bunu bana niye söylemedin falan mı diyecek yani?
Yok zaten biliyor da hani şöyle bir şey var. Sen zaten iyi bir şey olsaydın ee, Mehmet Aslantuğ seni niye bıraksın? Değil mi yani?
Aynen öyle. Bir de yani çok uzun bir süre evliler zaten canım.
Bir de uzun süredir evliler e, o, ama birbirlerine destek olmuşlar. Yani hemen akabinde Arzum Onan çok güzel bir paylaşımda bulunuyor.
Evet.
Diyor ki bana yaşattığın her saat için, her saniye için, her yıl için e, minnettarım ve teşekkür ediyorum e, güzel sevgili diye bir açıklama yapmış.
Az da değil, yirmi altı sene yani. Ne kadar güzel. Bu aslında eşine olan güvenini anlatıyor. Yani geçmişte ne yaşanılmışsa yaşanılmıştır ama şu anda gelecekte zaten benim yanımda ve yirmi altı yıldır ben bu adamın aldığı nefesi, attığı adımı biliyorum.
Evet, şu anda çok güzel bir tatil yapıyorlar teknelerinde böyle güzel.
Sonuç olarak ne kadar güzel, Allah mutlu etsin.
Bu arada geçen yıl e, Arzum Onan çok güzel bir sergi açtı. Kendi eliyle yaptı.
Çok başarılı, evet.
E, ne deniyordu ona? Tam dilimin ucunda söyleyemiyorum.
Ee, aynen öyle.
Görsel sanatlarla ilgili bir şey de tam olarak söyleyemiyorum.
Kaldı.
Ee, onunla ilgili heykel, evet çok güzel bir sergi açmıştı.
Heykel yani. Evet. <laughs> Bu kadar zor değil aslında.
Sergisine de gitmiştim bu arada. Ee, çok da keyif almıştım. Orada e, aklınıza gelebilecek her türlü hissiyatı yaşayabiliyorsunuz o sergiye baktığınız zaman. E, bir ara bakmanı rica ediyorum yani çok etkilenirsin.
Ben seviyorum. Hatta e, yapmak da istiyorum.
Çok da yaratıcı.
Heykeltıraşların çok keyifli anlar yaşadığını hissediyorum onu şekillendirirken.
Çok da yaratıcı bir hanımefendi.
Evet.
Oyunculuğu olsun, işte sunuculuğu olsun. Zaten e, güzellik yarışmasında e, çok başarıyla e, taçlandırmıştı orayı.
Tabii ki. E, tam bir anne diye düşünüyorum ben. Eş, çok iyi bir eş, çok iyi bir anne, e, çok iyi bir Kadın yani sosyal bir kadın, öyle söyleyelim.
Ve hala da fit, oldukça da bakımlı.
Evet, çok.
Çok da böyle iddialı bakımlar yaptığını da düşünmüyorum. Genetik faktörlerin de olduğunu düşünüyorum.
Aynen, aynen. Çünkü yaşlanmadı.
Ne diyeyim?
Evet, kesinlikle yaş almadı yani.
Evet, yani o bir geri sardı. Bir de çok kötü bir hastalık atlattı geçmiş dönemlerde.
Evet.
Ona nazaran maşallah diyorum. Çok da yakıştırdığım bir çift ama Mehmet Aslantuğ'un bazen böyle çok bilmiş o çıkışlarından çok hoşlanmıyorum ben.
Belki yaş itibariyle biraz daha olgun ya.
Yani o en sonda e, Nur Fettahoğlu'yla bir dizide oynamıştı geçen sene. O da bir erken final yaptı. Afra Saraçoğlu kızlarını oynuyordu. Çok güzel başarıyı yakaladı o dizide ama niyeyse bir anda bir final oldu.
Ama zaten geçtiğimiz dönemde birçok dizinin finale çok erken oluyordu.
Evet ama bayağı bir sürüklemişti bu.
Bu kalkar deyince hakikaten kalkıyordu bir gün sonra, iki gün sonra yani.
Sürüklemişti ama e, bitti gitti. E, ne diyelim, daha güzel projelerde e, kendilerini görmek istiyoruz. E, maşallah diyelim evliliklerine yani.
Evet, böyle devam etsin çünkü güzel örnekler onlar gerçekten. Çok e, imrenerek baktığımız ve hep olmasını istediğimiz evliliklerden bir tanesiydi. Pekala, devam ediyoruz. Demişler ki değirmenin suyu nereden geliyor? Kime demişler? Güzel manken, güzel sunucu, güzel oyuncu Özlem Yıldız'a demişler. Peki neden? İzleyelim.
Değirmenin suyu nereden geliyor? Ünlü sunucu Özlem Yıldız bir takipçisinin değirmenin suyu nereden geliyor sorusuna çok sinirlendi. Son günlerde lüks tatil mekanlarından paylaşımlar yapan Özlem Yıldız'a bir takipçisi "Canım senin işin ne? Değirmenin suyu nereden geliyor? Bir iş yaptığını görmüyorum. Hep otellerde, pahalı yerlerde. Ha bu arada seviyorum seni, meraktan sordum" diye yazdı. Bu mesajı gören Özlem Yıldız hemen cevap verdi. Hemen gidereyim merakınızı. beş yıldır devamlı T V programım var. Yenisi de yakında başlayacak. Düzenli olarak ödül törenleri sunumu, açılışlar, bayi toplantıları, yani ekstra olarak yeterince yoğunum. Sosyal medyayı saymıyorum bile. Üstelik çoğu otellerde tanıtım amaçlı misafir ediliyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur, dedi.
Ünlüler sosyal medyada, ki artık ünlü olmayanlar bile sosyal medyada oldukça kötü sözlere maruz kalabiliyorlar. İşte bunlardan biri de mağdur Özlem Yıldız.
Bunu yıllardır Özlem Yıldız'a yapıyorlar ama bizim bu halkımızda bir şey var böyle, e, boşanmış. Biliyorsun e, beyefendi eski eşi iflas etti.
Evet.
Bayağı bir kötü günler geçirdiler. Hatta e, Özlem Yıldız hep kendi yatıyla, teknesiyle tatil yaparken halk teknelerinde, işte halk plajlarında görüntülendi. Ve orada bile, tabii ki dediler, orada bile bir linçe uğradı bu hanımefendi.
O zaman bir şey dediler mi? Ha.
Ki çok tasvip ettiğim şeyler değil. Ne oldu? İşte bak halk plajındasın. İşte ne bileyim bak bak halk teknesindesin. Ne oldu teknen falan diye. Şimdi kızcağız böyle güzel otellere gidiyor. Ee, oğlu var biliyorsun.
Evet.
Ee, Allah bağışlasın diyorum. Çok da güzel annelik yapıyor. Yani e, Bir ara evli bir beyefendiyle adı çıkmıştı ama son anda bir kendini toparladı.
Evet, evet, çok başarılı. Hı hı.
E, akıllıca bir hareket yaptı. Ece Erken gibi kendini bitirmedi diyorum. E, karakterli bir duruş.
Ya Özlem zaten çok fazla çalışan faal bir insan aslında.
Çok karakterli bir kadın Özlem Yıldız.
Tabii ki.
Ben çok beğeniyorum.
Number one geçmişi vardır bu arada Özlem'in.
Kendisini çok beğeniyorum Özlem Yıldız'ın.
Evet.
Ee, çok da iyi bir annelik yaptığını düşünüyorum. Ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyor ve bu sosyal medyada böyle bir e, namus kumkumaları var. Kafalarında yarattıkları böyle bir namus kisvesi var. Ee, ben onlardan gerçekten nefret ediyorum. Ee, geliyorlar böyle kızcağızın hesabına. İşte bu değirmenin suyu nereden geliyor? İşte sen parayı nereden buluyorsun? Hani bunun kocası iflas etti ya. O arada da boşanırken de çok büyük bir fedakarlık yaptı Özlem Yıldız. Aracını sattı, güzel bir jipi vardı. Eşiyle paylaştı, biliyor musun bunu?
Evet evet doğru.
Orada bile çok güzel bir e, eşine destek oldu ve orada maneviyatını göstermiş oldu. O yüzden çok takdir ediyorum kendisini. E, bu çıkıyorlar böyle konuşuyorlar ya.
Ya bu tür haberleri yapmadan önce
Ben bunların hayatlarını çok merak ediyorum, bu yorum yapanların. Çünkü insanın fikri, fikri neyse zikri de odur.
evet, bu kadar namuslu mu yaşıyorlar acaba diye.
Demek ki kendileri bir, e, bir usulsüzlük yapıyorlar belli ki.
Ee, bilemeyeceğim, <laughs> olabilir.
Çünkü hani çok bilen, ben öyle düşünüyorum yani bunu bu kadar çok düşünüp orada bakıp e, bunu eğer dile getirebiliyorsa kendi altını da bir karıştırmak lazım. Çok da güzel bir cevap vermiş, güzel bir kapak yapmış. Aynı kapağı da ben de yapıyorum buradan. Bir mukabil diyorum. Ne demiş? beş yıldır devam eden bir T V programım var. Yenisi de yakında başlayacak. Düzenli olarak ödül törenleri sunumu, açılışlar, bayi toplantıları, yani ekstra olarak yeterince yoğunum demiş.
Evet.
Ve sosyal medyayı saymıyorum bile demiş.
O da çünkü reklam aldı ayrı bir sosyal medya.
Otellere de, otellere de beni çağırıyorlar demiş.
Evet.
Oldu mu size kapak?
Evet, doğrudur çünkü her şekilde
Siz onun gibi isim olsanız acaba ne yaparsınız diyorum.
sonuçta bir geçmişi var. Zamanında çok iyi işler zaten yapmıştı. Şimdi yaş ilerleyince biraz daha farklı sektörlerde çalışmaya başlıyorsun. İşte sunuculuk oluyor. Televizyonun değil de biraz daha evet farklı açılışlara gidiyorsunuz, oralara çağrılıyorsunuz vesaire.
Daha kaliteli şeylerde ön planda olmak istiyor insanlar.
Doğal olarak Özlem'in zaten çok iyi bir işi olduğunu ve çok iyi çalıştığını, çok başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok da iyi bir anne olduğunu da biliyoruz aynı zamanda.
Da dört beş senedir yapılıyor bu. Ben şahidim buna yani.
Evet, evet, evet.
Sürekli bu şeyle baş ediyor bu kız.
Ayrıca bu sadece Özlem için de geçerli değil. Birçok sanatçıya, birçok oyuncuya.
Yo yo sadece Özlem'e yapıyorlar bunu.
Öyle mi? Sen daha iyi takip ediyorsun, doğrudur.
Evet. Aynen öyle. Çünkü geçen sene de böyle bir açıklama yapmıştı. Hatta daha amiyane tabirle bir şey söylemişti. Söylemek istemiyorum ki hak veriyorum kendisine.
Aa,
Böylesi insanlara bence susmamak lazım diyorum.
kötü. Bence Özlem üzülmesin. Herkes yani bilen biliyor kısacası Özlem'in nasıl çalıştığını, nasıl para kazandığını.
En son da bu arada Photoshop'suz resimleri çıkmıştı. Biliyorsun değil mi?
Kilolu muymuş? Yok değil.
Demet Akalın'la birlikte evet bayağı bir şey olmuşlardı, böyle bir ifşa olmuşlardı.
Ee, pandemi kilosu.
Ama Özlem'in fiziği her zaman çok güzel ya.
Ya öyle bir yakalamışlar ki hani böyle e...
Boyu, posu, fiziği, ters ışık oluyor. Hep diyorlar ya ters ışık yoksa çok güzelim ama ters ışık gelince <laughs> kötü oluyorum. O ters ışık da doğru bu arada gerçekten.
Gerçekten öyle ama.
Çünkü ne kadar selülit varsa, ne kadar yağ varsa o ters ışıkta hep çıkıyor yani.
Aynen öyle ya.
Kırışıklık dahil olmak üzere. Allah ters ışıktan korusun.
Ay neyse bu konu.
<laughs>
Ah, vallahi ters ışıkta.
Hep düz ışıklara gelin inşallah diyerek bir başka haberimize geçelim mi?
Amin. Ah ah, soru işaretleriyle dolu bir çift.
Hakikaten öyle yani. Kimden bahsediyoruz?
Bir muamma.
Bir muamma. Ben de çok merak ediyorum ne yaşamışlar bu sefer. Dilerseniz hemen haberimizi izleyelim. Evet, Kenan Doğulu ve Beren Saat'ten bahsediyoruz.
Engel mi mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna? Değer mi sebepsizken ayrılığa?
Kenan Doğulu ve Beren Saat çifti yeni ev arıyor. Ayrıldı, ayrılıyorlar derken her gün farklı bir ayrılık haberiyle gündeme gelen Kenan Doğulu ve Beren Saat, Acarkent'teki evlerinden taşınma kararı aldı. Bir türlü huzuru ve mutluluğu bulamadıkları bu evi boşaltacak olan çift daha büyük bir eve geçmek istiyor. Çift aynı sitede yüzme havuzlu villa arıyor. Çiftin ikinci tercihi ise Boğaz. Müzik stüdyosu da Kanlıca'da olan Doğulu, civardaki emlakçılara haber verip kendilerine uygun bir ev bulmalarını istedi. Belki keramet evdedir. Yani ev bütün sorunları ortadan kaldırır.
Da yakar. Ben bulurum seni, yine bulurum. Olurum yine senin.
Evet, Kenan Doğulu ve Beren Saat ev arıyormuş. Acaba neden? Bir huzursuzluk var. O evliliklerin üstünde de hep kara bulut vardı zaten. Ha boşandılar, ha boşanacaklar derken.
Ya belki keramet evdedir falan diye işte ama yani e, hemen gene bir yanlış var orada, ben söyleyeyim. E, aynı site içinde farklı bir ev.
Ne o?
Ya değişiyorsunuz madem, komple, komple semti değişiyor.
Şöyle olabilir belki.
Evde bir kötü enerji var belki.
Site çok güzel ama evi beğenmiyoruz. Komşularımıza bayılıyoruz ama ev küçük geliyor.
Hiç sanmıyorum, hiç sanmıyorum.
Başka bir şey diyorsun.
Başka bir şey, bir kötü enerji olabilir. Ya ben hep şeye çok inanırım biliyor musun? Mesela uğurlu ev vardır, uğursuz ev vardır.
Uğursuz ev vardır.
Ya bir, bir işe başlarsın mesela, o iş bile hani iyidir parası ama bir uğursuzluk gelir ya hani üzerine.
Enerji vardır evde. Evet.
Ee, ya da bir araba alırsın. Ya bir kıyafetin bile enerjisine ben çok inanıyorum.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Yani renkleri bile enerjisi.
Ya bir küpe kolye takarken bile bu uğurlu geldi, bu uğursuz geldi vesaire diyoruz.
Yani uğurlu uğursuz diye bir şey yok ama genelde ben onu enerji diye değerlendiriyorum.
Ev yani bu. Enerji olabilir, evet.
Ama e, gerçekten renklerin bile enerjisi var. Belki o evin enerjisi tutmamış olabilir.
Tabii tabii.
Evde kötü bir sinerji olmuş olabilir.
Ki öyle bence.
Bence de öyle ama
Yani bu kadar da olmaz çünkü.
madem bir değişiklik yapıyorlar, o siteden komple gitsinler diyorum.
Başka bir yere mi gitselerdi? Ama eğer Anadolu yakasında oturuyorsan ve Boğaz'a yakın oturmak istiyorsun, en iyi oturulabilecek yer e, oturdukları yer yani.
Yo, daha başka daha başka güzel güzel semtler de var.
İsim vermeyeyim ama. Ha yani hani cadde tarafına gidebilirler, öyle olabilir.
Bu anlamda. Yok, hayır hayır hayır.
Ya zaten Kenan Doğulu'nun e, stüdyosu Kanlıca'da biliyorsun.
E tamam işte yakınlar.
Yani yine buralarda bir yerde olabilir.
Ama çok güzel villalar var mesela.
İlla o illa o sitede olmak, illa o sitede olmak zorunda değil yani.
Başka konaklar var. Evet.
Madem bence e, bir muamma diyorum.
Güvenliği seviyorlar, güvenliği. <laughs> O yüzden güvenli.
Bir muamma ya bu çift.
Evet, gerçekten enteresan. Neyse, mutlu olsunlar da isterlerse, hani olmaz ama gece kondu da derler ya.
Ne diyelim?
İsterse gece kondu da oturur.
Hayatım öyle bir şey yok.
<laughs>
Ya işte e, neydi o? İki seven gönül olursa işte samanlık seyran olur falan. Bunlar böyle e, bin üç yüz üçün kalma tevatürleri diyorum. O zaman bile böyle bir şey olduğuna inanmıyorum ben.
Parasız çok da mutlu olunmuyor açıkçası.
Parasız çok da mutlu olunmuyor.
Evet.
E, para önemli ama para her şey değil.
Evet, para çok önemli ama dediğimiz gibi her şey güzel.
Ama her şey değil.
Başta sağlık olsun zaten. Sağlık olduktan sonra, sevgi saygı olduktan sonra evlilik her çatının altında bence çok iyi bir şekilde ilerler. Hani öyle enerji vesaire diyoruz ama gerçekten sevgi de çok önemli, saygı da çok önemli evlilikte.
E, bankanın tanıdığı erkek de çok önemli ama yani.
Ne yaptı?
Bankanın tanımadığı bir adam da çok önemli değil.
<laughs> Öyle böyle bir programın daha sonuna gelmişiz, görüyor musun?
Değil mi? Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Arkadaşlar e, lütfen sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlara bir kap su ve bir kap mama verelim.
Ay kesinlikle lütfen.
Değil mi? Hele bu sıcak havada.
Özellikle yaz aylarında evet o kaplar, sevmeyenler çok fazla, tekme atıp suları devirenler çok fazla. Bu yem kokuyor burada deyip fırlatıp atanlar.
Ya onlar yok olsun. Başka bir şey dilemiyorum.
Ay hakikaten yok olsunlar. Lütfen bu hayatta yaşadığımız sürece siz nasıl yaşama haklarınız varsa onların da yaşama haklarını unutmadan, olduğunu unutmadan yaşamaya devam edelim. Onlara da saygılı olalım ve sevgimizi gösterelim. Lütfen. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.